Ünlü şarkıcı ve oyuncu Halil Sezai'nin Karadeniz'deki bulunan doğal gazla ilgili attığı tweet ortalığı karıştırdı. yedi yirmi dört Kültür Sanat'ta yer alan habere göre Halil Sezai gaz tweeti ile tartışma yarattı. Ünlü şarkıcı ve film oyuncusu Halil Sezai, Karadeniz'de bulunan doğal gazla ilgili Twitter'daki hesabında bir paylaşımda bulundu. beş yüz on sekiz bin takipçisi bulunan Halil Sezai hesabında yaptığı paylaşımda Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı etiketleyerek "Twitter'a çok giremiyorum, gaz bulmuşsunuz, şimdi gördüm, oyum şans dermişim" sözlerinden sonra iki de emoji bıraktı. Biri gülen surat, diğeri ise parmak gösteren bir emoji. O emoji Halil Sezai'nin eleştirmesine yol açtı. Paylaşımın altına gelen yorumlarda Halil Sezai'nin başının bu paylaşımdan dolayı derde gireceği ve hapse dahi girebileceği yer aldı. Halil Sezai'nin Twitter'ın ardından şimdi yaşanacak gelişmeler merakla bekleniyor. Sanatçı gece attığı tweet'i gelen tepkiler üzerine bugün gündüz saatlerinde sildi. Silerken de tamam sildim, şey yapmayın, günaydın dedi.